Merhaba, bu hafta Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası toplantı kararı açıklanacak. Sizler için toplantıya yönelik beklentileri derlemek istedik. E, opsiyon fiyatlamalarından türetilen olasılıkları incelediğimizde E C B'nin bu haftaki toplantıda yirmi beş baz puanlık bir artırıma gitmesinin yüzde kırk ihtimalle fiyatlandığını görüyoruz. Aslında Temmuz toplantısından sonra Eylül ayında bir artırıma gitmesine neredeyse kesin gözüyle bakılıyordu. Fakat te-, Temmuz toplantısından bu yana bozulan ekonomik görünüm, e, piyasadaki faiz artırım beklentilerini de büyük ölçüde, e, baltalamış durumda. E, biz Perşembe günü bir faiz artırım kararı gelmesi durumunda bunun son artırım olacağı görüşündeyiz. E, yılın geri kalanında herhangi bir faiz artırımı beklemiyoruz E C B'den. Şimdi genel bir, e, görünüme bakacak olursak Euro bölgesi genelinde, e, topyekün bir daralma söz konusu. Ekonomik aktivitedeki daralma sinyalleri, e, iyiden iyiye derinleşiyor. Fakat bunun yanında aynı zamanda enflasyonist katılığın da, e, sürdüğünü görüyoruz. E, Avrupa genelinde gözlemlenen aktivite kaybı ve yüksek fiyatlar, e, genel seviyesinin yanında, e, tabii Çin'deki ekonomik daralma, biliyorsunuz oradan gelen veriler de, e, iyiye işaret etmiyor. Diğer taraftan devam eden Rusya-Ukrayna savaşının da etkileri, e, bölge ekonomisi üzerinde baskı yaratan etmenler arasında yer alıyor. Dolayısıyla genel makroekonomik görünüm, e, stagflasyon fiyatlamalarını destekliyor. Dolayısıyla aktivitede devam eden zayıflama, diğer taraftan, e, yüksek kalmaya devam eden enflasyonist ortam, E C B'nin biraz bu hafta enflasyonla mücadele veya büyümeyi destekleme olguları arasında bir, e, karar vermesine yol açacak. E, bu iki olgu arasında bir çıkmaza düşmüş durumda. E, en son dün Avrupa Birliği Komisyonu'nun tahminlerini takip ettik. Burada, e, dünkü raporda büyüme, Euro bölgesine yönelik büyüme tahminleri aşağı revize edildi. iki bin yirmi üç yılı büyüme tahmini yüzde bir nokta bir seviyesindeydi. Bunu yüzde sıfır nokta sekize çektiğini görüyoruz. iki bin yirmi dört yılı büyüme tahmini de yine yüzde bir nokta altıdan yüzde bir nokta üçe revize edildi. E, enflasyon tahmininde de hafif yukarı yönlü bir revizyon var. Burada dikkat çeken unsur aslında Almanya ekonomisi, çünkü Almanya'daki imalat tarafı çok çok daha zayıf bir görünüme işaret ediyor. P M I verileri ki, e, büyümenin en önemli öncü göstergeleri arasında yer alır. Almanya'da, e, çok çok zayıflayan bir zemini işaret ediyor ve önümüzdeki dönemde buradaki görünüme yönelik henüz bir toparlanma emaresi yok. E, imalat P M I'de biliyorsunuz P M I'larda elli eşik değeridir. Almanya'da kırkın dahi altındayız. E, dolayısıyla burada, e, zayıf bir resim var. Dünkü raporda da Avrupa Birliği Komisyonu Almanya'nın iki bin yirmi üç, e, yılında yüzde sıfır nokta dört oranında küçüleceğini öngördü. Önümüzdeki yıla ilişkin ise yüzde bir civarında bir büyüme tahmini paylaşıldı.
E, şimdi baktığımızda E C B'nin Temmuz toplantısında bu yana, Te-, Temmuz toplantısından bu yana gelen verilerde az önce de ifade ettiğim gibi, e, enflasyonun yüksek kalmaya devam ettiği ve ekonomik aktivitenin de, e, zayıflayan güven endeksleri eşliğinde, e, gerilemeyi sürdürdüğünü gözlemliyoruz. Temmuz ayı toplantı tutanaklarında ise bankanın, e, büyüme görünümüne yönelik daha iyimser bir tavırda olduğunu görmüştük. Fakat diğer taraftan, e, enflasyon risklerine yönelik endişeler daha fazla ön plana çıkmıştı tutanaklarda. Bu çerçevede de bankanın, e, bu haftaki toplantısında belki son bir faiz artırımı daha yapması söz konusu olabilir diyoruz ama, e, başında da ifade ettim aslında konuşmamın, Eylül toplantısıyla birlikte biz artık faiz artırım dön-, döngüsünü sonlandırmasını bekleriz. E, dolayısıyla Perşembe günü bir artırım görsek dahi bunun son artırım olmasını bekleriz. E, Perşembe günü faiz kararının yanında aslında, e, Başkan Lagarde'ın konuşmaları önümüzdeki döneme ilişkin beklentileri şekillen, beklentilerin şekillenmesi açısından önemli olacak. Diğer yandan da gelecek döneme ilişkin, e, açıklanacak olan ekonomik projeksiyonlar olacak. Bunları takip edeceğiz. E, Temmuz ayında en son yayınlanmıştı, e, büyüme tahminleri ve enflasyon tahminleri. E, bu da bu haftaki, e, ekonomik projeksiyonlarda, e, büyüme tahminlerinde aşağı yönlü bir revizyona gitmesini bekliyoruz E C B'nin. E, diğer yandan, e, bu E C B cephesinden gelen açıklamalar, e, ve, e, yapılan konuşmalarda enflasyona ilişkin projeksiyonların çok makul düzeyde olduğu, e, söylenmişti. Yani bu tip açıklamalar sıkça duyduk. Dolayısıyla da, e, enflasyon tahminlerinde de sınırlı bir yukarı yönlü revizyon ihtimalini destekliyor ama asıl revizyonun biz büyüme tarafında olmasını bekleriz. E, Euro dolar paritesindeki görünüme, e, bakalım son olarak. E, bu da geçtiğimiz hafta bir sıfır yedi seviyesi altına kadar sarkmıştık hatırlayacaksınız. Özellikle de dolar endeksinde, e, güçlenen yükseliş hareketiyle birlikte. Fakat bu hafta itibariyle burada, e, geçen haftaki kayıpların bir kısmının telafi edildiği bir resim var bugün itibariyle. E, Japon yeninde, e, yeni hafta başlangıcında önemli bir yükseliş görmüştük. Japonya Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarıyla birlikte bu bir miktar dolar endeksini negatif etkilerken euro dolar paritesinin de, e, son dönemdeki kayıplarının bir kısmını silmesini sağladı. Fakat genel çerçeveye baktığımızda, e, biz haftalık grafik üzerinden aslında daha çok yön tayin yapıyoruz. Euro dolar paritesinin Kasım iki bin yirmi iki yılından bu yana, e, iki bin yirmi iki yılının Kasım ayından bu yana, e, sürdürdüğü yükseliş kanalını, e, geçtiğimiz haftalarda aşağı yönlü kırdığını takip etmiştik. Dolayısıyla teknik olarak genel görünümün negatif olduğunu ifade edebilirim. E, bu nedenle de, e, yukarı yönlü hareketlerin daha sınırlı kaldığı bir zemin oluşabileceği görüşündeyiz. E, bu da aslında şöyle bir dipnot da eklemekte fayda var. Yarın A B D'den gelecek olan veriler de burada önemli olacak paritedeki görünüm açısından. E, çok kısaca onu da belki belirtmem gerekiyor. E, ya-, e, ç-, yarın, e, tüfe verileri gelecek Eylül ayına ilişkin A B D'de.
Şimdi burada Cleveland Fed'in e, yayınladığı bir nowcasting enflasyon modeli var. E, ve bu enflasyon model tahmin modeli gerçekleşmelerle yüksek korelasyonu olan bir tahmin modeli. O yüzden biz de yakından takip ediyoruz. E, bu modelde A B D'de TÜFE'nin Eylül ayında yüzde üç nokta ikiden üç nokta sekize e, yükselmesi bekleniyordu yanlış hatırlamıyorsam. E, çekirdek TÜFE'de ise bir gerileme yaşanması bekleniyor dört nokta yediden dört nokta üçe. Şimdi manşet TÜFE'de bir yükseliş, çekirdek TÜFE'de bir gerileme. Tabii bunun temel sebebi petrol fiyatları. E, manşet e, TÜFE'deki yükseliş, sebe-, yükseliş beklentisi sebebi petrol fiyatlarından kaynaklı. Dolayısıyla çekirdek tarafta aşağı yönlü bir eğilim bekleniyor. E, yarınki veriler çok önemli çünkü verilerin e, Cleveland Fed'in tahmin modelinin işaret ettiği e, şekilde gerçekleşmesi durumunda, yani manşet tüfede bir yükseliş, çekirdek tüfede de bir gerileme görmemiz durumunda bu kombinasyonu piyasanın nasıl algılayacağı çok önemli. E, o yüzden yarınki verileri yakından takip edeceğiz. Tekrar paritedeki teknik görünüme dönelim. E, az önce de ifade ettiğim gibi e, iki bin yirmi iki yılının Kasım ayından bu yana devam eden kanal kırılmış durumda. Dolayısıyla e, trend ve momentum göstergeleri e, aşağı yönlü e, hareketi e, bize e, işaret ediyor. Burada biz kısa vadeye yönelik olarak şunu söylüyoruz. bir sıfır yedi üzerinde tutunulması durumunda bir sıfır yedi bir sıfır sekiz elli bandını ön plana çıkarıyoruz. Teknik göstergelerin ürettikleri sinyaller doğrultusunda. Ancak bir sıfır yedi altında bir haftalık kapanışın, e, düşüşleri, e, hızlandırabileceğini de unutmamak lazım. Dolayısıyla bir sıfır yedinin de çok üzerinde değiliz bu arada. Hani bir sıfır yedi bir sıfır sekiz elli bandını veriyoruz ama bu bandın alt sınırına yakın bir yerde işlem görüyor parite. Dolayısıyla bir sıfır yedinin altında bir haftalık, haftalık kapanış, e, buradaki düşüşleri hızlandırabilir diyoruz. E, aktaracaklarımız, e, bugünlük bu kadar. E C B toplantısına yönelik beklentileri sizler için özetlemek istedik. Herkese iyi günler.